Evet, şimdi asansörümüzden indik. Üçüncü kattayız. Şimdi devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok şık bir çelik kapımız var. Ev binamızda kapının önüne ayakkabı koymak vesaire yasaktır. Akıllı sistemler, görüntülü divan sistemine kadar her şeyi eksiksiz. Şöyle ışıklandırmasını açayım. Şimdi dairemize girdiğimizde hemen sağ tarafta bize gömme bir vestiyer portmanto karşılıyor. Kat kalorifer tesisat sistemi altyapısı hazır. Çok geniş bir holümüz var. Şu anda çekimde görmüş olduğunuz eşyanın tamamı evin içerisinde kalacak. Birkaç özel eşyası var mal sahibimizin, onları kendisi yeni alacağı yere, yani İstanbul'a taşınacak, kendisi orada kullanacak. Burada toplamda iki yatak odası ve bir balkonumuz var. Ayrıca yatak odalarımızda görmüş olduğunuz gibi çelik kasalarımız var. Duvarlara gömme monte edilmiş. Burada da yine bir balkonumuz var. Çamaşır asmak veya sigara içmek için kullanabileceğiniz bir alan. Bu katta yine ortak bir banyo ve tuvaletimiz var. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, şık. Şöyle ışıklarını da açayım. Çok da mal sahibimiz temiz kullanmış. Alt katta yine çok güzel bir depolama alanımız, artı çamaşır makinemizi vesairemizi koyduğumuz, artı su ısıtıcımızı koyduğumuz alan var. Şimdi üst kata doğru ilerlemek istiyorum. <clears throat> Evin herhangi bir masrafı kesinlikle yok. Bu katta bir banyo, tuvalet, bir yatak odası ve ekstra bir depo alanımız var. Şimdi bu üst kattaki banyo ve tuvalet alanımız. Yine burada çok büyük bir ebeveyn yatak odamız var. Ve buradan arka terasımıza çıkışımız var. Burası görmüş olduğunuz gibi şehir manzaralı. Şu anda yağmurdan dolayı ıslak olduğu için çok çıkamıyorum. <clears throat> Holümüzdeki kiler alanımız. Buraya merdivenle çıkış alanımız var. Hemen yanında da ekstra kitaplığımız. Basamaklarımız da çekmecedir aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Evimizin en güzel tarafı salonundayız. Komple denizi görüyor. Çok büyük bir teras alanımız var. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi mobilyalarımız da çok şık. Yani ev sahibi gayet zevkli bir döşeme yapmış. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz daha yaklaştıracağım. Deniz manzaramız her iki tarafta da mevcut. Burada bahçe takımımız, salıncağımız, her şeyimiz eksiksiz. Barbekümüz de dahil. Yine burada ikinci bir lavabomuz, banyomuz var.